Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bol çikolata soslu nefis bir kek tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına üç tane yumurta alıyorum. E, tart kalıplarında iki yumurta kullanılıyor arkadaşlar. Yalnız yumurtalar küçük olduğu için üç tane kullandım. bir çay bardağı toz şeker ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Şöyle rengi değişinceye kadar yumurta ve şeker ikilisini iyice çırpalım. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Bu işlemi mikserle yapmanızı tavsiye ederim. bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş milim arkadaşlar. Üzerine unu ekliyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un ekledim. bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave ederek iyice eliyorum. Mutlaka unu eleyerek kullanalım. Un elendikçe havalanır ve daha güzel kabarır. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Tart kalıbın içerisine kek harcımı alıyorum. Şöyle kabı iyice temizleyelim. Tart kalıbını yağladım. Tereyağı ile her yerini iyice yağladım. Ve yüz yetmiş derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Kek pişti. Birazdan fırından çıkartacağım. Bu esnada ben de sosunu hazırlıyorum. Çikolata sosunu kendim yapıyorum. iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı şeker ve bir buçuk yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bu çikolata sosunu tüm pasta tariflerinizde yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir sostur arkadaşlar. İyice çırpıyorum. Ocağın altını açmadan iyice çırpalım. Şöyle gördüğünüz gibi kakao ve şekeri biraz erittim. Ocağın altını açarak pişirmeye başladım. Kısa sürede pişiyor. iki su bardağı süt kullandık zaten. Şöyle kıvamı bu şekilde olacak. Gerçekten bu sos tarifi muhteşem oluyor. Evet, kek fırından çıktı. Şöyle ters çeviriyorum ve soğuması için bırakıyorum. Kek mutlaka e, ılık olacak arkadaşlar. Kesinlikle sıcak sıcak e, buluşturmayalım. Islatmak için bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı granül kahve.
İyice eritiyorum. Şöyle bir kenarıya alıyorum. Kekim de pişti. E, kek ılık olacak arkadaşlar. Kesinlikle ne soğuk ne de çok sıcak olacak. Kekiniz ılık olacak. Şöyle üzerini ıslatmak için kahveli süt ekliyorum. Hafif minik minik e, gördüğünüz gibi kaymakları geldi. Hiç sorun değil. Şimdi sosunu vereceğiz. Çikolata sosunu. Evet, kenar kısımlarını da iyice iyice ıslattım. Bu şekilde ve daha sonra çikolata sosumu ekliyorum. Çikolata sosunu biraz e, ılıttım ama şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir dumanı çıkıyor. Çok aşırı sıcak değil. E, ılıktan biraz sıcak. Yani kaynar kaynar değil. Bir on beş dakika sosu bekledi. Bir gün dolapta beklettim ve şöyle göstermek istiyorum. Sosun kıvamı gerçekten bir gün sonra daha güzel oluyor. Şöyle üzerini pasta süsüyle süslüyorum. Siz dilediğiniz gibi boşta bırakabilirsiniz. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bir dilim alarak bu tarifi sadece e, tart kalıbında değil, normal e, kek kalıbı ya da tepside de yapabilirsiniz. Üzerine bu şekilde sosla e, kekinizi biraz daha zenginleştirmiş, biraz daha lezzetlendirmiş olursunuz. Artık boş keklerden sıkıldım diyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Şöyle yakından bir kez daha göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Keki yumuşacık, şöyle ıslak ıslak, üzeri bol çikolatalı, nefis bir pasta görünümlü çikolatalı kek hazırladık. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Annemin kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.